Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir ekonomik rapor üzerine konuşmak için buluşmuş bulunuyoruz. Ne üzerine konuşacağız? Malum Orta Doğu'da savaş patladı. Bunun dünya ekonomisine etkilerini, petrol ne olur, dünyadaki büyüme nasıl etkilenir? Bunların üstüne detaylıca sizlerle birlikte konuşacağız. Analize geçmeden önce artık biraz daha böyle makro verilerin bulunduğu analizler yapmayı düşünüyorum ara ara. Talepleriniz nedir? Ne görmek istersiniz? Düşünceniz nedir? Olsun mu olmasın mı? Yorumlar kısmında da yazmanızı, kanala abone olup ve bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza iletmenizi sizlerden talep ediyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte aslında JP Morgan'ın savaşlar, petrol ve global büyüme, yani GDP büyümesi üstüne güzel bir rapor var. Bunun üstüne sizler için bu rapordan güzel bir sunum hazırladım. Bununla ilgili sizlerle birlikte güzel bir vakit geçireceğimizi, güzel bir bilgi aktarımı olacağını düşünüyorum. İçeriye geçmeden önce arkadaşlar, bizler burada devam ediyorsak tabii ki Binance Türkiye üzerinde arkadaşlar artık Türk lirasına minik küçük bakiyelerinizi dönüştürebiliyorsunuz. Hani eskiden hatırlarsınız küçük düşük bakiyeleri işte Binance Coin'e çevir, BNB'ye çevir gibi özellik vardı. Artık küçük kalan miktardaki coinlerinizi TL'ye çevirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tıpkı BNB'deki gibi arkadaşlar her 6 saatte bir yapabiliyorsunuz ve %2 oranında işlem komisyonu uygulandığını unutmayın. Bunların hepsi artık Binance Türkiye'de küçük kalan coinlerinizi çevirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Açıklamalar kısmında da linki sizler için bıraktım. Evet. Devam etmemiz gerekirse JP Morgan arkadaşlar, özellikle İngilizcesi bu noktada olsa da ben sizlere bunu tek tek özetlemeye çalıştım. Savaşlar, petrol ve küresel büyüme adında sunumuma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Biz bu sunumda şunu özellikle yorumlayacağız. Tabii ki biz kanala baktığınızda özellikle borsa yatırımcısı, yatırım fonları, kısmen kripto para tarafı, yurt dışı borsaları, altın gibi ürünlerde içerikler üretsek de şu anda aslında Orta Doğu'da bu savaş durumu bütün bu dediğimiz enstrümanların hepsini etkiliyor. Hatta Trump'ın ekonomi politikalarını bile etkileyebilir. Bununla ilgili de konuşacağız sizlerle birlikte. Bilginiz olsun. Şimdi burada var olan bu savaşın küresel büyüme ve petrol üzerindeki etkisi, petrole neden bu kadar şey yapıyor? Çünkü enflasyona yansıması oluyor. O da merkez bankalarının kararlarını tetikleyebiliyor. Bu sebepten dolayı buna da bakacağız. Küresel büyüme, küresel ekonomi 3 büyük şoku absorbe ediyor. Nedir? ABD ticaret savaşı malum 2 Nisan'da gelen gümrük tarife vergileri, sonra 90 gün erteledim, Temmuz'u bekleyin gibi gibi bakacağız etkilerine. 2. Suudi petrol arzındaki artış. Burada OPEC tarafındaki petrol üretiminde bir artış.
3 belki de şu an en önemlisi Orta Doğu'da İran-İsrail arasında savaş ve bu savaşla ilgili senaryolar burada bulunuyor. Burada özellikle dediğimiz gibi küresel büyüme hepimizi etkiliyor. Petrol fiyatlarından enflasyona doğru durumlar ne olabilir, senaryolar ne olabilir? Bunlar üzerine konuşacağız. Tekrardan hoş geldiniz. 3 büyük ekonomik şok. Evet, bir ticaret savaşı nedir? 2 Nisan'daki ABD gümrük vergilerinin etkisi. ABD tarife artışları küresel gayri safi yurt içi hasıla veya GDP'yi yılın ikinci yarısında 0,7 oranında azaltacak arkadaşlar. %0,7'lik bir azaltma öngörüyor. Etkisi özellikle yılın ikinci yarısında yoğunlaşacağını ifade etmişler. 2. Suudi petrol arzı. Buradaki petroldeki arzın artırılmasının dünya büyümesine bir pozitif etkisi olabileceğini 0,4'lük bir pozitif etki öngörüyorken Orta Doğu Savaşı bu Suudilerin artışının, petrolün daha fazla üretilmesinin artışı aslında etkisini nötrlüyor, hatta daha eksi yönlerinde birazdan göreceğiz. Orta Doğu Savaşı ise bu 3 numaradaki sebep 2 numarayı aslında yok ediyor ortadan. Bunu söyleyelim. Elimizde ne kalıyor? Ticaret savaşının bir negatif etkisi ve Orta Doğu Savaşı'nın negatif etkisi elimizde kalacak birazdan. Devam edersek aynı raporda burada ABD'de getirmiş olduğu tarifelerin artışlarının etkisine baktığımızda aslında küresel tarafta büyümeyi 0,6 puan azaltacak şeklinde JP Morgan'ın bir öngörüsü var ve yılın ikinci yarısında yoğunlaşarak büyümeyi %1'den fazla düşürecek. Yılın ikinci yarısındaki veriler için. Geneli için yıllık tarafta 0,6'lık bir düşüş beklentisi var. Yani dünya ekonomilerinde bir yavaşlama, hatta belki daha da bu işler artarsa bir resesyon sinyalleri, resesyon durumu getirir mi? Yorumlarınızı sizlerin de bekliyorum. Petrol arz ve talep dengesi tarafına baktığımızda aslında Suudi Arabistan burada fiyatları düşürmek için bir etki yaptı. Fakat bu etkiyi tamamıyla savaş ortadan kaldırdı. Fiyatlar zaten hem gümrük tarifeleri hem arzın artmasıyla ciddi bir düşmüştü. 60'lara kadar düşüşleri görmüştük bu noktada. Fakat savaşın etkisi bunu ortadan kaldırdı. Aşırı bu noktada fiyatı düşürmeye yaramışken arzın artışı şu anda bu noktanın çok bir öneminin kalmadığını açıkçası söylemek lazım. 5 gün sonra, 3 gün sonra, 1 gün sonra, ne bileyim 30 gün sonra neyse bu savaş bitti şöyle böyle denir. Etkisi görülür tekrardan. Ama şu an için bir etkisi kalmadı. Petrol fiyatları ve küresel enflasyon. Şimdi petrol fiyatlarına değinmemizin sebebi hepimizin hayatı enerji. Dışarı çık, arabaya bin, enerji. Eve gel, elektriği aç, enerji. Hepimiz nefes almamız için bile yeri geliyor. Sıcak havada klima açıyorsun, enerji. Enerji de nedir? Tabii ki en başı Brent petrol tarafı çekiyor. Petrol taraflarında Rapor der ki Brent'in 75 dolar fiyatını koruması halinde, birazdan şu yandaki grafikte de anlatacağım. Küresel tüketici enflasyon değişimine katkısı önümüzdeki 3 aylık süreçte yıllık bazda %2'ye kadar artı yönlü bir katkı sunabilir diyor. Bu da ne demek? %2'ye kadar artı yönlü bir katkı sunması demek aslında dünyada malum biliyorsunuz birçok ülkede dezenflasyon süreci başlamış. Kimisi sonuna gelmiş, kimisi yeni başlıyorken tamamıyla bütün politikalar alt üst etmesi demek. Trump mesela Amerika'da der ki işte indir faizleri şudur budur diye Fed'e baskı yaparken yıllık enflasyon 2.4 iken sen şimdi düşün Amerika'da 1-2 puan aralığında daha enflasyonun arttığını düşün. Fed faiz indirmek yerine benzer seviyelerde çok minimal indirimlerde bu yılı tamamlayabilir. Bu gibi durumda yüksek faiz ortamında zaten tarifeler kaynaklı bir daralma, yavaşlama öngörüsü var. Yüksek faizlerin de buna katkısı var derken küresel taraftaki büyüme çok ciddi zarar, darbe görebilir. Şimdi şurada göreceğiniz üzere arkadaşlar şu mavi renk, lacivert renk Brent petrol. Turuncu da bunun Brent petrolün enflasyon olarak yansıması aslında. Bakın turuncu Brent'le nasıl korele bir şekilde gitmiş görüyor muyuz? Bakın şu an Brent yukarı yönlü geldi. Evet, enflasyonu böyle giderse yukarı yönlü gelir diyor. Bu da daha deminki dediğim bütün her şeyi, bütün Merkez Bankası politikalarını bozabilir. Bizim tarafta bile mesela bu ay böyle bir savaş durumu olmasaydı bizim tarafta bir faiz indirimi neden gelmesindi? Fakat bu durumdan dolayı sabit kalalım, biraz bekleyelim. Tüm dünyada olduğu gibi benzer bir noktada gelinildi. Denge modeli oluşturmuş JP Morgan bu tarafta. Denge modelinin sonuçları var. Şimdi model sonuçları diyor ki ticaret savaşının etkisi küresel GDP eksi 0.6'lık bir etki sunarken OPEC'in arzının artırması 0.4'lük bir pozitif etki sunuyor. Orta Doğu Savaşı'nın etkisi eksi 0.4 diyor küresel tarafta. Net etki eksi 0.6 diyor. Dengeli bir model sonucu bunu getirmiş. Savaş büyürse ekstra 3. 4. 5. ülkelerde katılırsa tabii ki buradaki şu 0.4'lük negatif etki 2 puanlara kadar varabilir diye kötü senaryosunda da bulunuyor. Bunu da söyleyelim. Bilginiz olsun. Devam edersek burada bu ekranda şu anda gördüğünüz petrol fiyatları üzerindeki etkisi. Şurada ticaret savaşının etkisi, şurası ticaret savaşı. OPEC arzının etkisi petrolü her ikisi de düşürüyorken Orta Doğu Savaşı artırdığını, net etkinin aslında düşüş yönlü olacağını öngörüyor. Ama tabii ki savaş önce bir galeyana getirdi şöyle bir piyasayı. Bu sebep kaynaklı.
İran petrol ihracatı riski. Şimdi malum İsrail İran'a gidiyor, füze atıyor. Bu geliyor, İran geliyor İsrail'e füze atıyor. Sadece finansal anlamda konuşuyoruz. Şimdi yorumlarda şey görebiliriz, işte bu doğru yapıyor, şu yanlış yapıyor gibi. Derdimiz şu an için o değil, onu söyleyeyim. İsrail ettiğini çekiyor gibi bunu da parantez içinde söyleyebiliriz. İran petrol ihracatı tarafındaki riskine baktığımız vakit eğer diyor ki raporda İran'ın bütün petrol ihracatı durdurulursa, yani gidip rafinereleri vurulur edilirse Brent petrol 100 dolara kadar çıkabilir. İran tamamıyla arz durursa İran'ın Brent 100 dolara kadar çıkabilir. Umarız böyle bir şey olmaz ama ekran raporu yansıtmak istedim. Bunun GDP etkisine baktığımız vakit yılın ikinci yarısında %2 puanlık bir etkisi olacak. Negatif eksi 2 puanlık küresel büyümeye etkisi olacak. Bu da küresel resesyon tehdidi oluşturabilir diyor. Bakın bu çok önemli. Küresel resesyon tehdidi oluşturabilir diyor. 3. Risk primine geldiğimizde varlık sınıfları genelinde artan risk primi ekonomik etkiyi daha da büyütebilir. Yani burada riskli varlıkların olduğu alanlar, borsalar, kısmen değerli metal emtia tarafı, kripto para tarafı ciddi bir risk altına girebilir deniyor. Altın tarafı ile ilgili de ekstra yorumlar bir başka içerikte gelecek. Dengeleyici faktörlere bakarsak Suudi Arabistan'ın buradaki arz artışının, petrol tarafındaki arz artışı ve Amerika'nın SPR dengelemesi. SPR nedir? Stratejik petrol rezervini tekrardan burayı kullanarak piyasaya müdahale etmek istemesi dengeleyebilir diyor. Fakat şuradaki 1 ve 2 nolu maddeler, yani şu tam kesinti ve GDP etkisi tarafı biraz buralar önemli. Bilginiz olsun. Revizyonları, GDP revizyonları ve sonuç şeklinde raporun sonuna geldiğimizde 2025 görünümü aslında Kasım 2024'te, Kasım yani 2024'ün sonunda 2025 ile ilgili bu kadar büyür, şöyle olur, böyle olur, benzer raporlarda yazıyorken bu sebepler kaynaklı 0.6 puanlık büyümeyi aşağı yönlü çekti ve bu 0.6'lık yıllık büyümenin, negatif yıllık yansıyacak büyümenin etkisini yılın ikinci yarısında göreceklerini ifade ediyorlar. Devam etmemiz gerekirse modelleriyle ilgili de duyarlılık etkilerini burada biraz da sınırlı kaldığını ifade ediyorlar. Özet bulgular ve sonuç tarafına değinmemiz gerekirse, pardon. Özet bulgular tarafında ticaret savaşları ve Orta Doğu gerilimi küresel büyümeyi 1.4 oranına düşürüyor. Mesela sene başında 2 puanlar civarına 1.8 2.3 şeklinde bekleniyordu genelde raporların dağılımları. Burayı 1.4'e düşürüyor diyor. Şimdi küresel büyüme negatif etki alırsa borsaları sen düşün. Petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar enflasyon ve büyüme için ciddi bir risk oluşturuyor. Bunu daha demin bahsettik. Trump'ın yani petrol fiyatları bu seviyede kalır ve veya daha da artarsa Trump'ın bütün ekonomi politikası çöker. Çünkü o gümrük vergisini koyacağım, petrolü düşüreceğim, dengeleyeceğim diyordu. Onu yaptı evet ama bozuldu, şu an bozulmuş durumda. Bu noktada keyifli günler, keyifli demeyeyim de heyecanlı günler ekonomi tarafında kararlar anlamında beklediğini söyleyebiliriz. Politika önerileri sormuş JP Morgan. Yani neler, neler, neler yapılabilir? Burada stratejik rezervlerin kullanımı ve üretim artışı burayı biraz destekler diyor küresel büyüme tarafını. Ticaret savaşlarında yumuşama, tarifelerin kademeli azaltılması buraları biraz yumuşatır şeklinde yorumları bulunuyor arkadaşlar. Yani bu savaş diyelim ki daha da şiddetlendi, arttı, şöyle oldu, böyle oldu. Temmuz ayı geldiğinde Trump ya biz gümrük tarifesi koyacaktık ama ne bileyim şu savaşlar işi biraz bozdu. Şimdilik tarifeleri askıya alıyorum eskisi gibi derse normalleşebilir diyor. Rapor o şekilde söylüyor. Özet tabloyu da tekrardan şu aşağıya koymaya çalıştım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Petrol fiyatının bugünlerdeki 75'li seviyelerinde kalması durumunda dünya büyümesini eksi 0.6 puanlık etkileyeceğini ve dünyada enflasyonu tekrardan artıracağını, merkez bankalarının bütün politikalarını gözden geçirmesini sağlayarak ciddi manada küresel büyümeyi tehdit eden bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Buradan ne gibi çıktılar alabiliriz? 1. Borsalar riskliyken şu an çok çok daha riskli. Büyümeler yavaşlıyor. Dünyada borsadaki küresel büyümeyi ne büyütüyor? Şirketler. İnsanların tabi harcaması, insanlar gidiyor şirketlerden alıyor. Şirketlerin kağıdı borsada gibi gibi. Tabii ki buradaki risk iştahıyla birlikte altın tarafında bir yönelim olsa da artık daha sınırlı olacağını, böyle çok uçup kaçıp yani buradan Mars'a gidebilecek hali yok. Bunu söyleyebiliriz. Kripto tarafı riskli varlıklar tarafında. Peki burada güvenli liman, güvenilir liman. Ciddi yüksek mevduat olan ülkemizde yaşayanlar için bu mevduat şu an için iyi bir artı sunuyor, iyi bir alternatif sunuyor. Yabancı yatırımcı için de bir carry trade fırsatı sunuyor. Enflasyonun yukarı yönlü petrol sebebiyle yukarı yönlü geldiği bir noktada Fed'in cüzi indireceği bir faiz noktasında yüksek dolar faizi Amerika tarafında da tüm dünyadaki yatırımcılar tarafında yüksek dolar faizi bir albeni oluşturacağını düşünüyorum. Biraz daha para hala güvenli tarafta kalmak isteyebilir bu senaryo içinde. Durum bu değerli arkadaşlar. Sizlerin de yorumlarını ben açıklamalar kısmında yorumlar kısmında görmek isterim. Ciddi de keyif alırım. Bahsettiğimiz rapor buydu. JP Morgan'ın işte savaşlar, petrol ve global büyüme şeklinde bir raporuydu. Kaç sayfalık? 8 sayfalık bir rapordu. Bunu sizlere 10 slaytta, 10 sunumda özet hap şeklinde anlatmaya çalıştım.
Durum bu. Bundan sonraki süreçte de umarız benzer raporlardan sizlere bahsetme imkanım olur ve ben de sizlere bahsetmekten keyif alırım, mutlu olurum. Yorumlarınızı açıklamalar kısmında beklerken ne diyelim, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Tekrardan ekleyelim. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Savaşsız bir dünyada, borsaların güzel pozitif olduğu dünyada görüşmek üzere.